bin dokuz yüz on sekizin sonbahar havası, savaşın amansız kaosundan sonra gelen ağır bir dinginlik taşıyordu. Elle tutulur bir son hissi vardı. otuz Ekim'de savaş alanlarından uzakta çok önemli bir olay yaşandı. Limni Adası'ndaki Mudros Limanı, sakin sularda demirli H M S Agamemnon'da ateşkes masası kuruldu. Yorgun Osmanlı temsilcileri ve Muzaffer İtilaf Heyeti. Bu eşitler arasında bir müzakere değil, yenilginin resmi kabulüydü. Mondros Ateşkes Antlaşması'na atılan imzalar mürekkep kururken tarihi mühürledi. Asırlık, geniş bir imparatorluğun sonunu işaret eden bir mühür. Belge bir barış değil, askıdaki bir hüküm idi. Şartları, bölgeyi yeniden şekillendirme niyetinin habercisiydi. Mondros yirmi beş maddeydi. Her biri egemenliği budayan ağır hükümler. Ordu, az bir kuvvet haricinde derhal terhis edilecekti. Donanma teslim, gemiler itilaf kontrolündeki limanlara kapatılacaktı. Liman ve demir yollarının tam kontrolü itilaflara verildi. En kritik madde, İstanbul'u mengene gibi sıkan Boğazlar ve Çanakkale, devleti felç eden stratejik hakimiyet. Yedinci madde, belirsiz güvenlik bahanesiyle stratejik noktaları işgal yetkisi veriyordu. Yirmi dördüncü madde, Doğu Anadolu'da düzensizlikte işgal kapısını aralıyordu. Telgraf ve telsizler teslim edilince, hükümet vilayetlerinden izole kaldı. Bunlar barışın yolu değil, boyun eğdirme zincirleriydi. İmzadan günler sonra İtilaf filoları boğazlardan geçip İstanbul önlerine demirledi. Başkentte bir umutsuzluk dalgası. Müttefik askerler çıktı. Binalar, kışlalar ve karakollar denetim altına alındı. Yedinci maddeye dayanarak stratejik limanlar ardı ardına ele geçirildi. İngilizler Musul'u ve ana demiryolu hatlarını tuttu. Fransızlar Kilikya'ya, İtalyanlar Antalya üzerinden içerlere uzandı. Ve en sarsıcı darbe, deniz desteğiyle İzmir'e yapılan Yunan çıkarma oldu. Direnişle karşılaşıldı, sivil kayıplarla şehir kana bulandı. Merkezi otorite erirken ülke hızla parçalandı. Anadolu'nun kalbi yabancı denetimde bir yamalı bohçaya döndü. Ülke parçalanırken Türk halkı umutsuzluğa değil direnişe yöneldi. Kuvayi Milliye, bulabildikleri silahlarla yerel savunma örgütleri doğdu. Direniş, yetenekli ve vatansever subayların liderliğini aradı. Başta Mustafa Kemal Paşa, resmi görev kisvesiyle farklı bir plan kurdu. Samsun'a varış, Kurtuluş Savaşı'nın sembolik başlangıcı oldu. Yorulmak bilmez bir örgütlenmeyle destek toplandı. Amasya Genelgesi, milletin istiklali tehlikededir. Milli irade esastır. Erzurum ve Sivas'ta yeni bir milli hükümetin temelleri atıldı. Misak-ı Milli doğdu. Bölünmez vatan prensipleri belirlendi. Dağınık direniş, koordineli bir milli mücadeleye dönüştü. Mondros, işgallerle sınırları acımasızca yeniden çizdirdi. Bu Türk kaderinin en düşük noktasıydı.
Ama aşırı sertlik eşi görülmemiş bir milli uyanışı tetikledi. Büyük Millet Meclisi kuruldu. Mücadele hem cephede hem diplomaside yürüdü. Kurtuluş Savaşı zaferle sonuçlandı. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan, eşitler arasında müzakereyle tam bağımsızlığı teyit etti. Mondros ve Sevr'in cezalandırıcı hükümleri geçersiz kaldı. Milli sınırlar tanındı. Yabancı orduların çizdiği çizgiler silindi. Bedeli kan ve fedakarlıkla yeniden çizildi. İmparatorluk için ölüm fermanı sanılan imza, bir ulusun doğum belgesine dönüştü. Mondros'un şoku yeni bir hikayenin başlangıcıydı. Bağımsız, egemen Türkiye.